Ne haber canlar? Resimdeki <laughs> nevaleyi görmek istiyorsanız 3 boyut yazıcıyı falan sakin olun. Sakin göreceksiniz. Restorana gidince hemen ana yemekten başlıyor musunuz? Yok. Sakin yani. <laughs> Neyse. Ondan önce hemen dilenme kısmına geçelim. Videoları beğenin ve kısa bir yorum bırakın ki videoları daha çok kişi görsün. Destek vermek isterseniz de abone olup yanındaki çan tuşuna tıklayıp bildirimleri açın. Yeni videolar geldiğinde haberiniz olsun. Desteklerinizi verin ki işe yarar videolar artsın. Kötü gözükse de işe yarayabiliyorlar yani. Neyse. Şov yapmıyoruz. Şov da yaparız gün gelince. Şu an yapmıyorum yani. Neyse. Şov yapıyorsun diyorlar ya. Yok lan şov yapmıyorum yani. Herkes ağlıyor. Dün bir tane, dün diyorum az önce bir tane PlayStation şey izledim. Bazı kalemdeki şeylere memlekette gümrük vergisi artmış. Yani adamlar diyor ki almayın diyor abi. Almayın diyor. Adam hala <laughs> bilmem bir yerindeki kıllar ağarmış. PlayStation şu sene önce şu kadar fiyattı, bu kadar fiyattı. Şöyle kötü, böyle kötü. Ya böyle insanları ben yurt dışına bir gitsinler. Bir Gürcistan'a gidin ya. Bir Ermenistan'a gidin. Bir Suriye'ye, Irak'a, İran'a, Yunanistan'a gidin. Orada birkaç yıl bir yaşayın ya. Sanki böyle bizim etrafımızda herkes böyle şey içinde, refah içinde, para içinde yüzüyor. Bir biz kötüyüz. Bir bizim ülkemiz yani çok kötü yönetiliyor. Berbatız. Adamların da derdi yani orada herkes, bütün dünya, bütün Avrupa, Amerika, herkes üzerimize çullanmış. Adamların derdi PlayStation alamadık. PlayStation bilmem kaç yıl önce işte şu hükümet devrinden önce hangi hükümet olduğunu biliyorsunuz. Şu kadar fiyattı, bu kadar fiyat diye. Böyle adamları ben böyle postalamak istiyorum gerçekten. Gidin abi, gidin bir yaşayın 5-10 sene sonra. 5-10 sene yurt dışında. Ondan sonra dersiniz ki <laughs> man ne güzel ülkemiz varmış. Ne kadar rahat. Bir Rusya'ya gidin ya. Gidin yani. Gürcistan'a gidin yani. Neyse. Ne diyecektim? Şov yapıyorsun diyorlar. Yok abi ne şov yapmıyor yani. Ben derdim şu ki ihtiyaçlarınız varsa çözüm üretin yani. Anlatabiliyor muyum? Benim buradaki yaptığım en azından bir şov varsa şov yani. Bir ihtiyaçlar varsa, bir sıkıntınız varsa, bir alım gücü sıkıntısı varsa, bir dövizden kaynaklı, ekonomiden kaynaklı bir sıkıntı varsa onları nasıl ne şekilde telafi edersiniz? Nasıl çözüm üretebilirsiniz? O yani onun şovu. Eğer bir şovsa. Neyse. Bit pazarında bu hafta ne bulduk? Bu hafta bit pazarında çok az şey buldum. Neden? Şöyle, burası Transilvanya'ya bağladı. Sabah 8, Cuma, bugün pazar, dün cumartesi işte. Cumartesi bit pazarına gidiyoruz. Uyandık, kapkaranlık. Dedim ki yani herhalde saat 5 filandır. Biraz daha uyuyayım. Ondan sonra bir daha kalktım işte. Baktım yine kapkaranlık. Saate bir baktım saat 7.30 falan mı ne? 7.30 falan. Daha 8 oldu, bit pazarına falan gittik. 8'de daha hava yine karanlıktı. <laughs> Yani hakikaten Transilvanya kapkaranlık 8'de. 8'de bit pazarı için çok geç bir saat. Yani orada 6'da falan olay başlıyor yani. Orada en güzel şeyler kapanıyor. Yani 8'de hiçbir şey gördüğünüz gibi yani. Normalde burası <laughs> dolu oluyordu bilenlere. Çok bir şey bulmadım. Çok da bir şey bulmadığıma üzüldüğümden değil ama yani iyi bir şey bulmak istiyorsun, erken gideceksin yani. Hani daha güzel şeyler vardı. O yüzden hani ekranda resimde gördükleriniz dedim ki yani bu hafta şey yapayım.
Nasıl denir? Nasıl projeler var, nasıl planlar var onları da ekleyeyim. En azından öyle bir, yani sadece bit pazarı değil, plan, proje, bir sonraki videolardan ne bekleyebilirsiniz onların videosu olsun. Şimdi burada bir tane gitar kutusu var. Neden? Benim orada akustik gitarım var. Akustik gitara kutu yani çok gerek değil ama sağa sola götürürken gerek olabilir diye bunu gördüm. Fiyat da uygundu. Yani sığmayacağını aşağı yukarı tahmin ediyordum. Çünkü bu Dreadnought denen bir kasası. Akustik gitarın kasası Dreadnought denen tarzda. Bu da baktım çok yani klasik gibi, hakikaten de öyleymiş. Öyle bir şey oldu yani. Öyle bir nasıl denir? Hata mı oldu diyelim, bir yanılma oldu. Hani klasik, arkada klasik gitar var. Hemen akustiğin arkasında bir kutu daha var. Bakın niye oraya netlemiyorsa o işte onun içinde klasik var. Hani klasik bunun içine giriyor ama akustik bunun içine girmiyor. Yapacak bir şey yok, satacağız artık. Ondan sonra burada bir çift eldiven var. Bez eldiven. Burada pamuk var ama yani bu polyester pamuk mu gerçek pamuk mu onu tam anlayamadım. Üzerinde yazmıyor. Şey polu yani nasıl denir? Araba cila pamuğu olarak geçiyor. Feinste Polywatte. Watte. Watte pamuk olarak geçen, yani internetten araştırmam lazım. Hani gerçekten şey mi, doğal pamuk mu polyester mi, ama şey çizilmeye karşı tam böyle Almancasını tam okuyamadım ama çizilmeye karşı içinde bazı şeylerin olmadığı yazıyordu. Mesela Garantiert frei von Fäden Körpern, Fremd, yabancı parçacıklar. Fremd benim bildiğim yabancı, Körper'de body yani gövde, yabancı parçacıklardan şeymiş. Garanti yani şeyde içinde yabancı parçacıkların olması olmadığı garanti ediyoruz gibi bir şey demişler. Çeviremedim ama yani işte çizilmeye karşı önlüyor gibi falan filan bir şeyler. Neyse işte yani böyle bir şey aldım. Aracı evet parlatmam gerekiyor. Parlatma aleti arıyorum. Henüz bir tane bulamadım araç için çünkü bayağı eskimişti benim bizim Ford Focus'un bir bakım, bir onarım falan. Onarım demeyeyim de nasıl denir, bir cila atmak istiyorum ki biraz güzel <laughs> gözüksün. Aracın dışı çok dağınık gerçekten. Ondan sonra burada benim açgözlülüğümü temsilen bir hipopotam. <laughs> Benim hatun gördü hipopotam. Ne? Aslında bizim böyle şeylere hiç şeyimiz yok. Nasıl denir? İlgimiz yani nasıl denir? Böyle ahşaptan yapılmış biblo. Hadi biblo falan gibi şeylere de hiç ilgimiz yok. Ama nedense bu <laughs> o beğendi aslında. Hani ben almazdım büyük ihtimal ama ben de baktım. Ne bileyim ben de sonra beğendim. Halbuki hipopotamlar da ne kadar böyle pislik <laughs> hayvanlar gerçekten, işte tehlikeli, sürekli böyle bir şeyleri öldüren, zarar veren yani <laughs> garip şey hayvanlar yani nasıl denir? Kaba saba ilginç hayvanlar ama bu bir nasıl denir? Bir sevdirdi kendini bir şekilde yani. Neyse burada işte bir tane şey fırça. Burada <laughs> benim hatun işte elmaların içini sökmek için bir şey almış. Burada artık hani <laughs> bundan daha büyük eğe bulabilir miyim? Bir kılıç moduna doğru gidiyor böyle, buradan kavgaya gitmelik. Gerçekten <laughs> ufak bir şey yani nasıl denir?
Hobbit olsaydım, Hobbit'ten de çok büyük sayılmam gerçi ya. Şimdi kendimi ezdim ama yani bir ufak Hobbit kılıcı modunda bir şey yani. Ahşap e'si var burada, eşek gibi. Ondan sonra burada benim hatunun abisinin çocuğu. Akrabalık ilişkilerim çok kötü olduğu için şimdi onun akraba olarak adı ne? Abinin yok. İşte hatunun abisinin çocuğu. Neyim oluyor ki benim? Neyse işte anladınız siz. O işte keman dersi alacakmış. Nota falan tutması için bir ayaklı notalık böyle. Açmayacağım şimdi 2 saat ama çok da bizi ilgilendirmiyor zaten. Gerçi müzik, <laughs> gitar çalan adam nasıl ilgilendirmiyor diyeceksin. Notayla çalmıyorum ki. Neyse burada yine bir yağdanlık. Bunu niye aldım? Bir, görüntüsü iyiydi. İki, ucuzdu. Üç, bir de bunlar artık antik olarak geçtiği için satışı falan olabiliyor. Yani işime yaramazsa satabilirim ama bir deneme yaptım. İyi yani <laughs> sağ solu her yeri yağ yaptı şöyle. Çalışıyor mu diye bir tane bastım buradan fışk diye böyle her yere yağ attı. İçinde biraz yağ kalmış. Neyse. Burada sprey şeklinde bir yapıştırıcı işe yarıyorlar aslında. Yani bir iki yerde kullandım ama içinin temiz bulması gerekiyor. Yoksa <laughs> temiz, keşke temizliğini kamera önünde yapsaydım. Ha şimdi içindeki uçları alkol içine yatırdım. <laughs> Yani çok neyse şimdi bu da terbiyesizlik <laughs> yapmayayım ama yani spreyden ziyade böyle başka bir şey gibi içinden <laughs> çıkıyordu böyle. Neyse. İçindeki yapıştırıcı böyle neyse. Ondan sonra burada bir wash temizleme ve wash yıkama ve temizleme benzini diye bir şey var ama içindeki balata sprey yani benzin değil içindeki, yani bildiğimiz benzin değil, başka bir benzin. İyi temizliyor, gerçekten çok iyi temizliyor. Ve 6-7 euro falan yani. Normal ağzına kadar da dolu. Ben bunlardan kullanıyorum. Bayağı ihtiyacım oluyor bu tarz şey. Hani şimdi İnternette mesela bizim memlekette balata sprey diye aldığımız şeyler bu Avrupa Birliği'nde bilmiyorum herhalde şey dışı yani burada alabiliyor musun? Yani çok aldım hani orada flor mu? Fluoride mi? Nasıl ya? Şimdi burada bazı kurallar var. İşte her kimyasalı Türk memlekette bulunan her kimyasalı burada bulamıyorsun yani. Öyle bir durum var. Mesela hidrojen peroksit de onların biri. Belki bizim ülkede de şeylerini değiştirmişlerdir ama mesela ben ülkede gidip yüksek derişimli hidrojen peroksit alabiliyordum. Burada alamıyorsun. Burada en fazla 12 alıyorsun. Ben memlekette bayağı sağlam yani kaç 35 miydi 50 miydi bir hatırlamıyorum artık. O hidrojen peroksit alabilmiştim yüksek derişimli. Mesela balata spreyleri de öyle bir şey olması lazım. Balata spreylerini de burada değişik şekilde satıyorlar yani. Mesela gidip balata sprey diye, geç balata sprey diye almadım. Temizleme sıvısı diye aldım. Aseton çıktı mesela. Hani aseton istememiştim ben aseton. Gidip başka yerden alabilirdim yani. Neyse o yüzden bu tarz şeylere ihtiyaç oluyor. Değişikliklerine de ihtiyaç oluyor. Mesela her yerde her şeyde benzin falan kullanamıyorsun. Mesela benzin Bazı eldivenleri falan mahvediyor. Eldivenle kullanman gerekiyorsa mesela bu balata sprey tarzı eldivenlere falan saldırmıyor. Onları mındar etmediği için onları da kullanabiliyorsun falan fişman. Neyse. İşte burada benim hatun bunları seviyor. Bunlar vintage. Yani <laughs> şimdi bir şeyi pahalıya satmak istiyorsan önüne vintage koyman yeterli. Yani vintage, <laughs> vintage ayakkabı normal terlik, vintage terlik ama <laughs> anladın mı yani? Neymiş bu? Extract mı? Senegal, hiçbir fikrim yok ne olduğu konusunda. Spirit Russicus, yani spirit, alkol dediğimiz şey bunlar spirit diyorlar. Russicus, hiçbir fikrim yok. Bu da spirit. Spirit herhalde. Vinli, garlic ne ki bunlar? Bir şey gibi, Vinli, Valinli gibi ama neyse işte bunlar hani normalde bunları almaya kalksam pahalı. Hani çünkü vintage. Vintage deyince kol gibi geçiriyorlar. Bunlara 7 euro verdim. Aynen 10 dedi, 7 euro verdim bunlara. Bir şey olarak iyi fiyat aslına bakarsan. Dekoratif yani, genelde bunların içinde bir şey koyacağımızdan çok falan filan değil ama hoş duruyor. Hediye falan da olarak da verebilirsin. Yani işte bazen şey olunca arkadaş, eş, dost, akraba çok olunca benim değil de işte hatunun etrafı geniş olabiliyor. Olabiliyor da nasıl bir şey oluyor mu olmuyor mu yani şimdi değil mi? <laughs> Yani hediye verdiği zamanlar olabiliyor işte onlar için falan. Bunlardan bayağıdır arıyordum. Bu delik delmek için şeyler işte. Hole saw. Loch. Loch. Şahin Khan'ın seveceği şeyler. Delik deliktir diye. Loch. Loch delik demek. ZGR yani saw ya. Saw testere işte. Delik testeresi. Delik açma testeresi. Delik işte ucu falan filan neyse işte Türkçe öyle çevrilebilir. İşte bunlardan arıyordum bir süredir. Ama hep şey geliyordu. Nasıl denir? Eksik eksik. Yani bir tane işte ya testereleri çıkıyor ya sadece arkası çıkıyor. İşte ya bir tane çıkıyor içinden iki tanesi üç tanesi eksik. Hep böyle çıktığı için hiç içimden gelmiyordu almak. Onları tamamlamakla uğraşmak istemiyordum. Bunlar böyle aynı anda ikisi de yan yana çıktı böyle. İkisi de tam, hatta bu sıfırdı. Kutusunu ben açtım. Bu da kullanılmış biraz ama yani fena durumda değil. O yüzden iyi oldu. Yani bunu dekupajda falan da açarsınız da yani bununla yuvarlak bir şekilde açmak çok daha iyi. Burada başka bir şey var mı? O başka bir şey yok. Bit pazarında bulduklarım bu kadar. Bir şey yok işte. Şimdi gel gelelim buraya. <laughs> Şimdi aslında ilgi çekici kısım burası. Şimdi burada ne oluyor? Burada soldan başladım. Burada projeler var. Projelerden ve tamirlerden falan bahsedeceğim işte. Bayağıdır, hadi ortadan başlayalım. Bayağıdır 3 boyutlu yazıcı arıyordum. 3 boyutlu yazıcı öğrenmek, onlarla yani bir şeyleri tamir ederken falan filan ya da bir şeyler yaparken ufacık bir parçaya ihtiyacın oluyor. O ufacık parçayı da alacaksın. Halbuki 3 boyutlu yazıcın olsa biraz da yani slicer falan işte slicer da işte bir 3 boyut nasıl denir? Program adını unuttum da bilenler anlamıştır işte. O programlarda biraz öğrenebilirsen oradan hemen hop kendi şeyini yaparsın. Bir iki saatte parçayı bastırırsın. Süper yani, bence harika bir şey.
Burada bunu bir Hans'tan, tam bir Hans yani Hans arkadaştan aldım. 2 metre böyle <laughs> sarı pipi. Dedi ki bunun ayar sıkıntısı var. Ya gerçekten Hans olduğu için, neyse hakaret etmeyeyim ama ya beceremediği için ya da yalan söylediği için artık hani ayar sıkıntısı var dediği alet bozuk. Yani bozuk, bayağı bayağı bozuk yani. Ucuza aldım gerçi. Fena bir fiyata almadım ama yani ayar sıkıntısı ayrı, bozuk ayrı birader şimdi. Ben ayar yaparım, kullanırım diye aldığım aleti şu an tamir etmek zorundayım. <laughs> Oradan da yani size ekmek çıktı videosunu <laughs> izlersiniz ama yani ben şey oldum artık ya, yeter. <laughs> Aldığım bir şey de çalışsın ya. Hani bozuk olarak aldığım şey tamam, bozuk olabilir. Bilerek bozuk alırım ama <laughs> çalışır olarak yani çalışır olmasını istediğim, umduğum şeyin de çalışır olması iyi olabilirdi yani. Ama burada bit pazarına ilişkin bir şey var. Mesela eğer videoları izlediyseniz bunları bit pazarından aldığımı biliyorsunuzdur. Bigtreetech. Big Tree Tech SKR versiyon 1.3. Şimdi bu 32 bit bir 3 boyutlu yazıcı kontrol board'u ve bu da dokunmatik ekranı. Bu ikisini 5 liraya mı aldım? Yani videoda söylemişimdir herhalde, unuttum artık da çok <laughs> acayip uygun bir fiyata almıştım bunları. Yalnız işte sıkıntı kontrol şeyleri yok. Burada kontrol parçaları yok. Onları sipariş etmem lazım. Kullanacaksam ki büyük ihtimalle kullanacağım çünkü bunun board'unda da arıza var. Önce belki board'un arızasını tamir edip ondan sonra buna geçebilirim. Çünkü o board'da niye bozuk olsun? Bozuk olarak birine versem tamir etmeyecek. Çöpe atacak zaten. Neyse ama bit pazarıyla ilişkisi de böyle oldu yani. Hani 3 boyutlu yazıcıyı aldım, 32 bite çevirmek, 32 bit ve dokunmatik ekranlı şeye çevirmek istersem bu ikisini kullanabilirim. Bunun çünkü buradaki ekranı, şu tuşları beni deli etti gerçekten. Alet çalışıyor, elektronik olarak çalışıyor. Menüsüne falan girebiliyorsun ama bu yani şu menülerle, tuşlarla menüler arasında geçiş <laughs> yapmak beni benden aldı, kıracaktım aleti. Ondan sonracığıma buraya geçelim. Burada bir adet FlexVolt. FlexVolt'la çalışan FlexVolt bataryalar için. Gerçi FlexVolt özel, yani FlexVolt bataryalarla özel olarak çalışan. Normalde 18 volt ürünler de FlexVolt bataryayı takınca çalışıyor ama bunun kendisi direkt FlexVolt. DCS 500 neydi? Bakalım. DCS 576. 576 bunun şeyle kullanabiliyorsunuz. Ne, yanlış hatırlamıyorsam. Bunun rayları oluyor. Raylarını koyup raylarla bu çok daha düzgün bir kesim, yani nasıl denir, çok hızlı bir şekilde düzgün bir kesim yapabiliyorsunuz. Yani özelliği o diyebiliyorum. Yanlış biliyor olabilirim.
Bir de DCS 575 mi ne var işte yine flexvolt. Şimdi bunu bozuk olarak aldım. Sıkıntısını <laughs> az önce çözdüm aslında. Çok geri zekalı bir tasarım yapmış Dewalt. Özü kendi videosu olacaktır. Bundan bir tane bozuk DCS 575'in bozuğu var. Bunu ikisini birleştirip bir tane çalışan yapmak için aldım ama bu da aslında şu an yani çalışır <laughs> direkt bu şekilde ama temizlerim tabii ki her zaman olduğu gibi. Temizlemeden kullanmam. Temizlemeden, yağlamadan falan asla kullanmam. Ne diyecektim? Hani onun videosu kendi halinde olacaktır. İkisini bir öbürünü de tamir etmeye çalışırım. Belki tamir olursa öbürünü satarım falan filan. Yani takipte olun. Bunlara gireceğim. Daha bir de şeyler var. Flexvolt olarak avuç taşlamalar var. Flexvolt DCG 414 müydü neydi? Onlardan da aldım. Böyle bir 5-6 tane uygun geldi bayağı. Onları da tamir etmeye çalışacağım. Kullanmaya çalışacağım. Çünkü şey yani gayet kuvvetliler. Yani bataryasız şekilde çalışmak varken, kablosuz şekilde çalışmak varken niye yani kabloyla uğraşalım falan filan. Geldik ondan sonra buraya. Burada ilginç bir gene şey var. Proje var. Bunu başarabileceğimi sanmıyorum ama deneyeceğim. Şimdi şöyle ki mesela böyle sıvıları aldık. Şimdi böyle sıvıları sprey olarak da alabiliyorsun. Bir şeyleri temizlemek istiyorsan. Şimdi sprey olarak aldıysan bir o spreyi böyle tepe tepe kullanamıyorsun. Şöyle tepe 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 tepe. Dilimde dönse tepe tepe yani faşır fuşur kullandığın anda bitiyor abi. Haşırt diye bitiyor yani. Ve bir de içindeki basınç fazla olamadığından 8 bar mı ne? En fazla 8 bar falan basabiliyorlar. Çok kuvvetli olmuyor yani. Benim de şöyle bir fikrim var. Hem içindeki sıvısını tekrar doldurabileceğim hem de yüksek basınçlı spreyler yapmak istiyorum. İçini yeniden doldurabileceğiniz şeyler var. Mesela Hazet miydi? Ya Hazet'in ya Würth'ün. Würth müydü ya? Hazet miydi? Ne diye? Neyse yeniden doldurulabilir sprey kutusu falan deyince çıkar. Büyük ihtimal AliExpress'te. Yok, AliExpress'te çıkmıyor da internette çıkar. Onların ürünleri var. Yani sprey böyle başka ürünler de var. Böyle işte ya ortasından bunu açıyorsunuz. Vidalı böyle orta, yani orta kısmı vidalı ortasından açıyorsunuz. İçine sıvıyı dolduruyorsunuz. Sonra pompayla ya da kompresörün içine hava basıyorsunuz. Ya da işte bu tepe kısmını açıyorsunuz. Yine içine sıvıyı dolduruyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Bir şekilde sağından solundan yine içine basınçlı hava basıyorsunuz ve sprey olarak kullanıyorsunuz. Şimdi onları neden almıyorum? Şimdi kovalıyorum, birkaç tane almak istiyorum. Ama dediğim gibi ben yüksek basınçlı yapmak istiyorum. Hani yüksek basınçlıyla nasıl yapmak istiyorum? Bunlar normalde burada çok popüler soda şeyleri. Normal musluktan içtiğiniz suya, burada insanlar musluktan su içiyor. <laughs> Bize çok garip geliyor değil mi musluktan su içmek? Musluktan su içiyorlar ama onların da içine karbondioksit basıyorlar. Daha nasıl denir? Soda yani sodaya çeviriyorlar. Sodaya içiyor. Ben de çok <laughs> alıştım gerçi maalesef. Şimdi onların şeylerine çok daha yüksek basınç verebiliyorsun. Mesela 250 var mıydı bu? Bakayım. Nerede yazıyordu be? Soda. Bir bulayım onu ben. Kaç bar? Aynen.
PH 250 var. Hani 250 bar bunun içine basmak zorunda değilim ama içindeki de 116 bar mıydı? Ben nerede gördüm onu ya? Dur bir şu bir göreyim size göstereyim şimdi. Kameradan bakınca göremiyorum. Nerede? 8 karbondioksit. Ya neyse işte yani içine ben 250 bar basmak zorunda değilim zaten. İstersen 100 bar basayım. 100 bar bile yani 80 bar bassam normal spreyden 10 kat daha fazla basınç yapmış oluyorum. Onunla da amacım ne? Mesela bir basınçlı havaya ihtiyaç oluyor temizlemek için. Mesela tarayıcı, marayıcı, ıvır zıvır, gözlük, ıvır, yani aklınıza ne geliyorsa onların üzerinden tozu mozu kaldırmak gerekiyor. Şimdi ben gidip internetten alsam, internetten sprey olarak gittim, şeyler oluyor, sprey havalar oluyor. Yani bunun gibi içinde sadece basınçlı hava var. İşte onunla bir iki temizleme yapabiliyorsun ama içini dolduramıyorsun ki. Bir içinde zaten yine 8 atmosfer, 8 bar basınç oluyor. Yani çok çok da yüksek bir basınç değil. Az değil kesinlikle ama yani çok da yani böyle hayvan gibi bir şeye gireyim ya da girintili çıkıntılı bir şeyin içine böyle bunu sokayım, arkadaki işte girintili çıkıntılı yerlerin içinde ne var ne yok temizlesin gibi bir şey yapamıyorsunuz yani. Amacım o. Hani işte çevirebilir miyim, yapabilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Bu da o işlev için aldığım bir pompa. Bu şeyler için çok yüksek basınçlı hava basabilen özel bir pompa. <laughs> Pompa. Kaç bar olarak göstermiyor bu ama 4000 kaç 6000 PSI'ya kadar çıkıyor. 40 Pascal miliamper mi ne? Miliamper diyorum ya. MPG 40 yani bunların PSI aynen 4500, 5000, 6000 PSI. Yani 6000 PSI'yi görmene gerek yok da. Unuttum şimdi, videonun üzerine çevirmesini yaparım. En fazla kaç basıyormuş ki bayağı hayvan gibi basıyor yani. Bunlara şey falan paint gun işte onları falan dolduruyorlar. İşte bu ufak kapsül mapsül atan tüfekleri falan dolduruyorlar. Ondan sonra dalgıç ufak dalacaklar ufak yine aynen bu şekilde ufak dalmakta kullandıkları tüpleri dolduruyorlar bunlarla. Bayağı, bayağı basıyor yani 250 bar falan, 200-250 bar gören var internette. Onu da ikinci el çok uygunu aldım. Hani alış amacım o. Hani şunlarla birleştirip bu iki tarz bunlar. Büyük ihtimalle hani bunu kullanabileceğimi sanmıyorum. Ama işte yani ağzına uydurabileceğim ne varsa şey olarak hem doldurmak amaçlı hem de sprey kullanabileceğim amaçlı projelerden biri o. Yani işte şeyde olun, takipte olun. İlginiz varsa bakarsınız. Hani işte devalt ilginiz varsa Devalt'e bakarsınız. Flexvolt tamirleri geliyor. İşte zaten batarya tamirleri bir ton. Bunların hepsini bozuk aldım. Bunlarla kullanmak için. Onların tamiri gelecek. Onlara da giremedim. Bayağı da bekliyorlar ya. İçimde var ya dert oldu. Şimdi bunlar bekledikçe içindeki bataryalar bitik durumdaysa kurtarabileceksem de kurtarabileceklerim de Şey ölmüştür büyük ihtimalle yani. Bir iki şarj aleti tamir olacak. Gene flexvolt. Yani bunlar sadece flexvolt için çalışmıyor da. Yani bunlar hızlı şarjdan yeni nesil sarı olanlar. Ondan sonra tabii ki 3 boyutlu yazıcı. Ne kadar çok proje <laughs> var ya, lanet olsun. <laughs> Ondan sonra bu işte sprey. Bakalım atölye acayip harıl harıl atölye, harıl harıl değil de kafamda harıl harıl atölyeyi nasıl şey yaparım, işlevsel hale getiririm onu düşünüyorum. Çok acil bir atölyeye ihtiyacım var. Çünkü aslında kafamda çok daha başka projeler de var. Atölye olmadığı için hayata geçiremiyorum. Neyse yine bu da ettim. Çok konuştum. Belki bir işinize yaramıştır falan filan. Benim işime yarıyor abi. Bunlara diyorlar ki izlenmiyor, izlenmiyor, etmiyor. Ya ben bunları zaten yapıyorum. Faydalanabilirseniz ne güzel. Bakın ben bir şey yapmaya çalışıyorum. Ben bir şey üretmeye çalışıyorum. İnsanlara siz bir şey yardım etmeyin. Yani kendim bir şey yaparken size de belki bir şeyler nemalanırsınız. Hani ağlamaktansa ağlamayın abi. Böyle şeylere sinir oluyorum. <laughs> Hani dedim ya videonun başında iki tane eleman çıkmış. Şimdi ne oldu? Oh, ses gitti bak. İki tane eleman çıkmış. İşte PlayStation, işte PlayStation bu kadar pahalı, bu kadar vergiydi. Almayın. Hak ettiniz mi abi? Yani ben size kendinize bir şunu sor. Ben PlayStation hak ettim ya. Hak etmiş olabilirsin de yani o kadar parayı yurt dışına göndermeyi ben hak ediyor muyum? Anlatabiliyor muyum yani? Benim etrafımdaki bütün yani bütün bak bütün Allah aşkına bir haritayı açın. Açın bir haritayı abi. Türkiye ve etrafındaki komşularını falan. Kimin yani başı ağrımıyor etrafımızda? Millet savaştan kaçanlar, ölenler, kafası gözü kesilenler. Şimdi burada insanların içini şey yapmak istemiyorum da derdiniz PlayStation'sa, derdiniz cep telefonuysa abi kusura bakmayın da yani bu coğrafyanın size ihtiyacı yok. Bu coğrafyanın sorun çözen insana ihtiyacı var. PlayStation lazım mı? Bozuk bir şekilde bul, tamir et ya da yurt dışından bakın ben burada bir şeyler yapıyorum. Anlatabiliyor muyum? Hani akrabanız vardır. Alın bozuğunu tamir ettirin. Buradan bozuğunu toplayın yurt dışından, sağdan soldan. Yani bir çözüm üretin. Anlatabiliyor muyum? İnternette çıkıp şöyle kötü, devlette de bak. Yani devlet dediğin şeyin çok başka, hükümet yani devletle hükümeti bir karıştırıyoruz zaten de. Hükümetin <laughs> çok farklı dertleri var. Diyeceksiniz ki dertleri ceplerine doldurmak. Olabilir. <laughs> Olabilir abi, yani derdinin sen olmadığına emin ol. Anlatabiliyor muyum? İstersen cebini doldurmak olsun. Cebini doldurmak değilse de hükümetteki insanların gerçekten birey olarak sizin ihtiyaçlarınızdan başka çok farklı dertleri var yani. O yüzden bizde bir şöyle bir dert var. Devlet baba. Devlet baba diye bir şey yok. Kendi sorununu kendin çözeceksin abi. Kendi sorununa kendin ilgileneceksin. Hani devlet kısmında da devletin de dediğim gibi çok fazla dert, çok başka. Bizde bir de özellikle bizim ülkemizde devletin, yani hükümetin pardon, çok <laughs> başka dertleri var yani. Hani bizimle uğraşan, bizim PlayStation'ımızla, bizim işte aletimizle, edevatımızla, matkabımızla, şeyimizle <laughs> onunla uğraşamazlar yani. Biz kendi çözümümüzü kendimiz üretmek zorundayız. Gerekirse de toplaşıp kendi ürünümüzü üretmek zorundayız. Artık eskisi gibi değil. Artık her şey çok daha çok daha kolay ya. Yani 3 boyutlu yazıcıyla bir şey üretip, bir ürün üretip hatta yani Kafayı kırarsan şunu bile öğretirsin yani. Artık o vakti o dereceye gelmiş durumda. Neye bakar biliyor musun? İngilizceye bakar. İngilizcen var mı? İngilizce biliyor musun? Anlayabiliyor musun? İnsanlarla konuşabiliyor musun? Bir şey yurt dışından getirebilecek şeyin var mı? Nasıl denir? İletişim kurabilecek durumun var mı? Yabancıların yaptığı, çünkü yabancı internetteki bilginin dili çoğunlukla İngilizce. Ruslar da aktif, Almanlar da aktif ama hani İngilizce biliyorsan %99, %90, %99 şey yaparsın yani. Nasıl denir? Gerekli olan bilgiyi sen kendine toplarsın. Bir iki de ekipmanı topladığın zaman, şimdi Türkiye'de şöyle bir durum var. Herkes ağlıyor. Herkesin cep telefonu var. Herkesin arabası var. İsteyen biraz pahalı olabilir. Pahalı bir şekilde olursa da bunu alabiliyorsun değil mi? Yani bir sıkıntı yok. Hani bir Afrika'da, <laughs> bir Somali'de değilsin. Hani Somali'de gerçi bilmiyorum durum nasıl, iyileşmiş olabilir ama bir mesela Liberya değilsin değil mi? Yani insanlar böyle çamurlu yollardan işte AIDS içinde, sıtma içinde yaşamıyorsunuz değil mi? Hani kargodan bir şey söylüyorsun, kapına geliyor. Dışarı çıkıyorsun, pahalı da olsa yemeğini yiyebiliyorsun. İşte bakkalında yemek var, gıda var değil mi? Yani o yüzden ağlamayın. Çözümünüzü üretin abi. Çok da kışınızı sıkarsanız öyle bir noktaya geldik ki isterseniz bunların burada gördüğünüz hepsinin her şeyi üretebilirsiniz yani. Size kalmış. Birlikte olmanıza kalmış. İnsanlarla işbirliği yapabiliyor olmanıza kalmış yani. Neyse bu da kısmı da böyle. Şov kısmı da böyle hani. Şov diyorsanız şovda benim şovum böyle oluyor. Sorularınız varsa aşağı yorumlar kısmına bırakın. Saçma sapan olmadığı sürece cevap veriyorum. <laughs> Ondan sonra ne diyecektim? Destek vermek isterseniz lütfen abone olun. Yanındaki çan tuşuna tıklayıp bildirimleri açın. Bir kısa bir yorum bırakıp beğenirseniz de videoları daha çok kişi görebilir. Daha çok kişi faydalanabilir. Zaman ayırdığınız için teşekkürler.